Merhaba arkadaşlar, bugün size bir bilgilendirme videosu çekmek için açtım. Bu arada haberini vereyim. Render, yani ikinci bölümünü yüklüyorum. Renderlıyorum. Fit Best'in. Neyse, konumuz bu değil. Config dosyalarını nasıl değiştirileceğini sormuş bir arkadaşımız. Bunun için bu launcher'dan giriyoruz. Nereye yapıldıysa Ultimate'in, buradan Minecraft'tan giriyoruz. Burada config dosyası var. Şimdi mesela neyi değiştireceksiniz? Diyelim ki madenlerin çıkma seviyesini değiştireceksiniz. Burada forestry demişim şey. Conf diye bir klasör olur. Bunu açarsınız. Thermal Expansion diye klasör. Ne böyle bir şeyle WordPad'le falan açın. En aşağı gelin. Burada diyor Copper ee, şu bildiğim kadarıyla şuradaki şey Copper'ın şuradan şuraya kadar Copper'ın çıkma bilgileri. Burada Copper kaçtı çıksın, yani bir tane madende en fazla sekiz tane olsun demişler. Hmm, Copper'ın maksimum çıkma yüksekliği yetmiş beş, minimum en aşağıda çıkacağı seviye yirmi. Normalde bu kırk olur. Ben bunu yirmi yaptım. Bu da Copper'ın çıkma sıklığı. Bu Ferrous'un. Yani buradan diyelim ki diyorsunuz ben Copper sekizli değil de on altılı on altılı çıksın diyorsanız buraya on altı yazacaksınız. Ama bununla oynamasını pek tavsiye etmem. Bu normalde böyle olacaktır. Diyelim ki kırk, yetmiş beş ile kırk arasında değil de ben Diamond seviyesinde de çıksın diyorsun. Çıksın istiyorum dersiniz. Buraya on yazın. onuncu seviyeye kadar çıkar. Ama o zaman Diamond'ı çık çıkma oranını azaltmış olursunuz. Çok aşağıda çıktığı için Diamond yerine Copper çıkabilir. Öyle yapmayın. Yani istediğiniz yüksekliği ayarlayın. Bu yirmidir herhalde. Bunu ben kırk yaptım böyle. Şurada çıkma sıklığı. Mesela çok az çıkıyor diyorsunuz Copper. on beş çok az sizin için. Mesela buraya otuz yapın ki bu on beş zaten benim çoğalttığım hali. Burada lead, silver, tin hepsi için istediğinizi değiştirerek yaparsınız. Bu şekilde yapılır config değiştirme olayı. Eğer başka şeye de gelecek olursanız diyelim ki GregTech'e girelim hemen. Buradan recipe'lere girelim. Diyelim Mass Fabricator açmak istiyorsunuz. Burada False olur bu normalde. False. Bunu silip yerine true yazarsanız Mass Fabricator'ı açmış olursunuz. Diyelim ki başka şeyleri buradan anladığınız kadar İngilizceniz varsa, benim de pek yok, çevirttirin. Mesela Apatite or Macerator diyor. Apatite ore'unu Macerator'da e, olabilsin mi? Yani macerate edilebilsin mi? True false istediğiniz yapın buradan. Yine mesela demiş ki dif, burada recipe'ler değiştirilen, mesela e, kompresörde demir falan sıkıştırabilsin, bu evet olsun. Mesela iridium plate'i patlayarak mı normal olarak mı yapılacak? Bunu ben false yaptım daha kolay olsun diye. Burada mesela la, normalde mining laser bayağı pahalı oluyor. GregTech yüzünden ben bunu kapattım. Burada istediğiniz kapatıp açın. Config dosyalarınız işte burada olur. Böyle girip içine mesela Advanced Machine'de bir şey değiştireceksiniz. Buradan biraz kendinize bakın, internetten falan araştırın. Uzun bir video çekemeyeceğim şimdi. Yemek yiyeceğim. Burada istediğiniz şeyi değiştirebilirsiniz configlerden. Ama kafanıza göre hem şu beş olsun, on, elli çok karıştırırsanız bazı şeyleri değiştirdiği için kendi kendine oyunu mahvetmiş olursunuz. Yani çok değiştirmenizi tavsiye etmem. Bir gidip de on iken bir şey yüz yaparsanız falan sorun çıkabilir ama true false'ları değiştirerek az değiştirirseniz çok bir şey olmaz herhalde ama çok fazla oynamayın. Tavsiye etmem. Bu şekilde değiştiriliyor. Ne, bu Ultimate Pack'in nerede olduğunu bulmak için bir dakika şu açılsın göstereyim. Açıl. Şu bizim konsolumuz değil mi? Evet. Burada mod paketleri falan. Options. Burada e, nereye yükleyeceği, yani bu şey olsun, Ultimate olsun, yok yes, yok Minecraft. Bunların dosyaların nerede olduğunu burada vereceğiniz RAM'i Minecraft ne kadar olsun diye. Ben sekiz gigabayt kadar RAM veriyorum. Başka ver, yapmak istediklerinizi yapın. Ondan sonra istediğinizi yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Bir saniye. Neyse arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım. Odaya annem geldi. Yemeğini yediyor. <laughs> Soğuyor gerçekten, yemem lazım. O yüzden bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım işinize yaramıştır. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.